Ramazân-ı Şerîf'te her güne bir cüz tanıyalım. 29. Cüz. İnsan Suresi Medine'de, diğerleri Mekke'de nazil olmuştur. Mülk Suresine baktığımızda yönetim demektir. Tüm canlıların ve cansızların idaresi Allah'a aittir. 1 ila 18. ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden, onun semayı muazzam bir şekilde yarattığından, cehennemin dehşetli bir yer olduğundan, oraya girenlerin suçlarını itiraf edeceğinden, Allahu Teala'nın tüm gizlilikleri bildiğinden, yeryüzünün insanın yaşam biçimine uygun olarak yaratıldığından bahsedilmektedir. 19 ila 30. ayetler arasında Allahu Teala'nın varlığının delillerinden bazıları anlatılır. Kıyametin kesinlikle kopacağı, koptuğu zaman kafirlerin yüzlerinin kapkara olacağı, Allah'tan başka koruyan ve kollayan olmadığı, su kesilse ondan başka kimsenin bir su bile var edemeyeceği anlatılmaktadır. Kalem suresine baktığımızda 1 ila 16. ayetler arasında Hazreti Peygamber'in önemli ve örnek bir şahsiyet olduğundan bahsedilir. Ayrıca Hazreti Peygamber'e karşı komplo kuran bir takım kişiliksiz ve soysuzların burunlarından tutularak yakalanacağı da haber verilmektedir. 17 ila 33. ayetler arasında bahçe sahibi üç arkadaşın durumları anlatılır. Bahçeden toplanan mahsulü kimseye vermemek için sabah erkenden hasat için gitmeye karar verirler. Allah Teala da onların bahçelerine bir felaket gönderir. Onlar pişman olurlar ama iş işten geçmiş olur. 34 ila 52. ayetler arasında müminlerin kafirler gibi olmadıkları, kafirlerin yaptıkları suçların cezasını çekecekleri, Allah Teala'nın onların hesabını bizzat kendisinin soracağı da anlatılmaktadır. Ayrıca Peygamber Efendimiz'e Yunus Peygamber gibi acele etmemesi gerektiği de anlatılmaktadır. Yunus Peygamber Allah'tan bir izin gelmeden kavmini terk etmiş, Allahü Teala da onu fırtına, deniz, balık ile imtihan etmiştir. Son ayetlerde ise kafirlerin gözleriyle Peygamber Efendimiz'e neredeyse nazar edecekleri anlatılmaktadır. Hakka suresine baktığımızda Hakka burada helak edilen kavimlere geleceği vaat edilen azabın hak olduğu anlamındadır. 1 ila 12. ayetler arasında Semud kavmi ve Firavun halkının iman etmediği, peygamberlerini yalanladıkları için azabı hak ettikleri anlatılır. 13 ila 52. ayetler arasında kıyametin kopacağı, sura üfürüleceği, bir kısım insanların kitaplarını sağdan alacakları, bir kısmının ise soldan alacakları anlatılır. Kitabını sağdan alanların sevinç içinde olacakları, soldan alanların ise helak olmak istedikleri anlatılır. Kıyamet gününde samimi dostların kalmayacağı, herkesin kendi hesabını kendisinin vereceği, Kur'an'ın Allah kelamı olduğu, eğer peygamber kendi katından Allah adına bir şeyler uydursaydı, Allahu Teala tarafından şah damarının kesileceği anlatılmaktadır. Dolayısıyla Hz. Peygamber Allah'tan izin almadan dini bir emir ve yasakta asla bulunmamıştır. Me'aric suresine baktığımızda merdivenler demektir. Miraç kelimesinin çoğuludur. Miraç kelimesinin çoğuludur. Ana konusu ahiret hayatıdır. 1 ila 18. ayetler arasında kıyametin kopmasından, kafirleri koruyacak kimsenin olmayacağından, meleklerin ve Cebrail'in 50.000 seneye tekabül eden bir gün içinde Allah'ın yanına çıktıklarından, kişinin kıyametten sonra kendisini kurtarmak için sahip olduğu her şeyi feda edeceğinden bahsedilmektedir. 19 ila 44. ayetler arasında insanın kendisine bir fenalık dokunduğunda sızlanıp feryat ettiği, ona imkan verildiğinde ise pinti kesildiği, ancak namaz kılanların, namazlarına devam edenlerin, fakir fukara hakkı gözetenlerin ise iyilerden oldukları, Allah'a ve ahiret gününe iman etmekten imtina edenlerin kendi hallerine bırakılmaları, onların hesabını Allah'ın göreceği anlatılmaktadır. Nuh suresine baktığımızda Nuh peygamberin mücadelesi anlatılır. 1 ila 28. ayetler arasında Nuh peygamberin davası ve daveti anlatılır. Gece gündüz gizli ve açık kavmini davet eder ama kavmi putlara tapmaktan vazgeçmemektedir. Hazreti Nuh'un kavminin taptığı Yavuz, Yeuk, Nesr adlı putlardan bahsedilir. Son ayetlerde ise Hazreti Nuh'un kafirler için yaptığı beddua ve iman edenler için yaptığı dua yer almaktadır. Cin suresine baktığımızda Hazreti Peygamber'i dinlemeye gelen cinlerin konuşmaları anlatılır. 1 ila 28. ayetler arasında Hazreti Peygamber'i gizlice dinleyen cinlerin konuşmaları yer almaktadır. Bu konuşmalara göre cinlerin bir kısmı mümin, bir kısmı da kafirdir. Cinler vahyi elde etmek için melekleri takip ederken bir ateş topu tarafından uzaklaştırıldıkları, gaybı Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği anlatılmaktadır. Müzzemmil suresine baktığımızda örtüsüne bürünen demektir. Peygamber Efendimiz'i ilk vahyi aldıktan sonra bir titreme almış, bunun üzerine üstüne bir örtü çekerek ısınmaya çalışmıştır. Allahu Teala da ona ey örtüsüne bürünen diye hitap etmiştir. Ey örtüsüne bürünen diye hitap etmiştir. 1 ila 20. ayetler arasında Peygamber Efendimiz'e gece namazına kalkması emredilmiş, müminlerin de buna iştirak ettikleri vurgulanmıştır. Gece ibadetine dikkat çekilir, gece ibadetinin çok etkili olduğu ifade edilmiştir. Kıyametin bazı sahneleri de sure içinde yer almaktadır. Müddessir suresine baktığımızda örtüsüne bürünen demektir. Peygamber Efendimiz'e ilk vahyi aldıktan sonra bir titreme almış, örtüsüne bürünen Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala ey örtüsüne bürünen diye hitap etmiştir. 1 ila 31. ayetler arasında Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e kalkıp kavmini uyarmasını istemiştir. Peygamber Efendimiz de kavmini toplayıp halkını uyarmıştır. Ancak bazı kimseler Peygamber Efendimiz'i dinleyip sözlerini düşündükten sonra iman etmekten vazgeçmişlerdir. Allahu Teala da bu durumu ayetlerde anlatmaktadır. 32 ila 56. ayetler arasında kıyametin kopmasından cehenneme girenlerin cehenneme girme sebeplerinin namaz kılmadıkları, miskinlere yardım etmedikleri ve oyun eğlenceye dalanlarla birlikte daldıkları anlatılmaktadır. Bu kimselere kimsenin şefaat etmeyeceği, şefaatin fayda vermeyeceği, aslandan kaçan zebralar gibi Kur'an'dan kaçtıkları da anlatılmaktadır. Kıyamet suresine baktığımızda kıyamet gününün ismidir. Ayağa kalkma demektir. Herkesin öldükten sonra dirilmesini, ayağa kalkmasını ifade etmek için kıyamet kelimesi kullanılmıştır. 1 ila 40. ayetler arasında kıyamet gününe yemin edilir. Allahu Teala'nın parmak uçlarındaki çizgileri dahi bir araya getireceği, vahiy alan Peygamber Efendimizin vahiy esnasında acele etmemesi gerektiği de anlatılmaktadır. İnsanın dünyayı çok sevdiği, kıyamet gününde bazı yüzlerin parladığı, can boğaza geldiği zaman geri dönüşün olmadığı anlatılmaktadır. İnsan suresine baktığımızda Medine'de nazil olmuştur. Konusu ahiret hayatıdır. İnsan suresi diğer ismiyle Dehr suresi diye de isimlendirilmiştir. 1 ila 23. ayetler arasında insanın yaratılmadan önceki halini hatırlamadığı, İnsana hak ve batıl iki yolun gösterildiği, iyilerin cennete girmelerine vesile olan ameller, bu amellerin başında karşılık beklemeden yapılan yardımlar, cennet ehline verilen nimetler anlatılır. 24 ila 31. ayetler arasında sabır, zikir ve namaz emredilir. Kur'an'ın zikir olduğu, dileyenin öğüt alacağı, dileyenin almayacağı, Allahu Teala'nın dilediği kimseyi de rahmetine dahil edeceği anlatılmaktadır. Murselat suresine baktığımızda Murselat gönderilenler demektir. Bununla maksat meleklerdir. Surede 10 defa o gün geldiğinde yalanlayanların vay haline geçmektedir. 1 ila 19. ayetler arasında Allahu Teala tarafından gönderilen meleklere yemin edilir. Ardından kıyametin kesinlikle kopacağı ve ahiret hayatının hak olduğu vurgulanmaktadır. 20 ila 50. ayetler arasında insanın yaratılışından, yerin ve göğün yaratılış şeklinden, kıyamet kopma şeklinden, din gününü inkar edenlerin ceza göreceğinden, muttakilerin cennete gireceğinden, Allah'ın sözünden başka söze inanmamak gerektiğinden bahsedilmektedir. Yarın 30. cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.